Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking six.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Evet arkadaşlar, sonunda iPhone 13 Pro'yu aldım. Şöyle bir dev katil ürünü gireceğim. Şimdi arkadaşlar bu dev katil ürünü çok fazla işe yarıyor aslında Yasuo gibi hero'larda ama kimse kullanmıyor. Bu ürünün olayı şu. Telefon muhabbetine geleceğim. Önce bir şu ürünü açıklayayım size. Dev katil ürünü girdim. Karşıda canı yüksek olan hero'lar varsa eğer Yasuo'yu top lane'de oynuyorsanız dev katil ürünü girin, fena damage atıyor. Mesela karşıda Blitzcrank'in canı yüksek olacak, V'nin canı yüksek olacak, Gwen'in canı da yüksek olacak. Diana sırık sopa kasarsa Diana'nın da canı yüksek olacak. Ben dev katil ürün girdim. Bu sefer ne olacak? Canları yükseldikçe benim hasarım da artacak. Yani bir nevi mahvolmuşu rüne alıyormuşsunuz gibi düşünün. Dev katili rünüyle girdim. Kendime gecenin kılıcı Yasuo göndermiştim. Bir önceki videoda demiştim ki arkadaşlar Yasuo'yu biz Smurf'ten çekelim. Her videosunu Smurf'ten atalım. Elomuzda Diamond 2, Diamond 1, yani Low Elo'da, Plat'ta, Zümrüt'te, Gold'da falan değiliz. Diamond 2, Diamond 1 ligindeyiz arkadaşlar. Yani çoğunuz bu elolarda oynuyordur zaten. Elomuz düşük değil. Bana göre düşük ama hani izleyici kitlesi için gayet kafi bir elo. Şimdi şu telefonu 120 FPS aldım arkadaşlar, görüyorsunuz. Videonun başında aha bu ne yapıyor la burada? Tamam, burada beni sıkıştıracaklar. Oo, hepsi geldi. Şimdi telefon muhabbetine dönelim. Hayırlı olsun mesajlarını arkadaşlar atıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. iPhone 13 Pro satın aldım. Şöyle bir yandan da Diana'yı dürtelim. İyi bir meblağ para ödedik ama sıkıntı yok. İşimiz bu zaten. 120 FPS almak istiyordum. iPhone 13 Pro 120 FPS veriyor. Şu anda sağ taraftan da 120 FPS yazısını görebiliyorsunuz. Siz videoda 120 FPS olduğunu anlayamazsınız. Çünkü videolar 60 FPS renderlanıyor. Bu ne yapıyor? Ben bunu keserim bu şekilde. Tamam, bıraktı galiba. Şöyle bir dürsek, dürtemedik. Bunu öldüreceğim ben ha. Bu ne yapıyor ya? Ölmesi çok iyi. Yat oğlum aşağı. Güzel. First Blood'u da aldık hemen. Base atalım. iPhone 13 Pro aldım arkadaşlar. Allah daha iyilerini İnşallah sizlere nasip eder. İnşallah daha iyilerini siz de alabilirsiniz. Ben biliyorsunuz YouTuber olduğum için İyi de bir miktar para kazanıyoruz az çok bu işten ve severek de yapıyoruz. İşim gereği daha iyi bir telefon almam gerekiyordu. Çünkü iPhone XR gerçekten sıkıntı yaratıyordu bana. 120 FPS bir cihaz, profesyonel oyuncu olduğum için de çok ihtiyacım olan bir cihazdı. 120 FPS bayağı bir etkiliyor bende. Siz 120 FPS'i göremezsiniz çünkü videoları 60 FPS render alıyoruz arkadaşlar. 120 FPS render diye bir şey yok. Her şey 60 FPS render olur. O yüzden benim gördüğüm akıcı ekranı siz göremiyorsunuz. Şöyle bir minyonları pushlayalım. Benim oyunumda, ekranımda oyun hile gibi akıyor. Yağ gibi kayıyor. Hani o kadar hızlı ki ben ilk başlarda ekranı tutamıyorum falan böyle. Şurayı da biraz azaltalım. Şimdi giriş yapmadım hala. Videonun başında arkadaşlar bir like bir yorum atarsanız kesinlikle çok önemli. İnşallah atarsınız zaten bu video 13 Pro videosu. Buraya like atmayan da ne bileyim hangi videoya like atacak. Kanalıma abone değilseniz 47.000 olacağız. Son 50 kişi kaldı. Bu videoda 50 kişi abone olursa kanal 47.000 oluyor. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Adamsınız, adamın dibisiniz. Şunu yakalayalım, 5 leveliz. Gel oğlum buraya. Sen var ya, ultim var benim ha. Bunu ne yaptı lan? Gel gel. Oo, bekle. Çok iyi. Ölmesi lazım. Çok iyi. Yat lan aşağıda yani. Şimdi telefon özelliklerinden şuna değineceğim. Aranızda iPhone 13 Pro veya üstünü almak isteyen arkadaşlar varsa. Şöyle bir sıkıntı var. iPhone 13 Pro ve üzerinde şuradan bir plate alıp hemen base atalım. Ver oğlum plate'i, tamam 150 gold aldık. Baba kaçar base'e. Aşağıda da öldünüz. Sıkıntı yok. 2-0 başladık, güzel. Şimdi arkadaşlar iPhone 13 Pro ve üzerinde 120 FPS desteği, 120 Hz ekran var. Ancak Apple şöyle bir şey yapmış. Apple kardeşim diyor ki biz üstün teknoloji bir ekran geliştirdik diyor.
Mecbur olduklarından pişmanlık duymam.
Bu ne? Sen ekranın kaç hertz kullanıyorsan ona göre ekran hertz'i alıyor iPhone. Yani 120 FPS sabit vermiyor. Geldim ona. Bu bir daha ölürse çok iyi olur ha. Adam 0-3 olur.
Serbest bırak.
Ah lan. Yakalar mıyım bunu?
Evren
Güzel. Çok iyi flash'ım var. La oğlum bu Gwen nereden geldi? Gözünü seveyim. Bu adam nerenin oyuncusu ya? Bu ormancı da değil. Bu top lane'den gelmiş buraya kadar ya. Fiora. Neyse. Ne anlatıyordum? Bu arkadaşlar iPhone 13 Pro ve üstündeki ekranlar sabit 120 FPS almıyorlar. Yani Apple diyor ki kaç hertz ekran kullanıyorsam ben ona göre alacağım. Niye? Çünkü enerjiden ve şarjdan tasarruf ettiriyorum. Sabit 120 FPS verirsem
Her kılıç kendine hükmeder.
bunu ne yapıyor la bu? Sabit 120 FPS verirsem telefonun anası ağlar diyor Apple. İşte Instagram'da dolaşırken Bunu bir daha keseceğim ben ha. Bu ne yapıyor ya? Flash aldık, güzel.
Duygularından güç al.
Instagram'da dolaşırken ekranı 5 Hz'e, 5 FPS'e, 10 FPS'e düşürüyor.
Öfkem büyüyor.
Oyun oynarsan 120'ye çıkartıyor, 60'a çıkartıyor, 65'e.
Bu dünyanın yanması gerek.
Mesela oyun oynuyorsun 120 FPS'in, yerinde duruyorsun 10 FPS, 30 FPS, 35 FPS'e düşürüyor telefonu. Niye? Çünkü yerinde duruyorsun, bir şey yapmıyorsun. Hemen tuşa bastığını algılarsa pat 60, 70, 100, 100 120 FPS'e çıkartıyor.
Evren kaos istiyor.
Yani değişken bir FPS sunuyor.
Benim kılıcım, benim kararım.
Bunun iyi tarafı telefon bataryası, telefon enerjisinden tasarruf sağlıyorlar arkadaşlar. Kötü tarafı, ya oyunu oynuyorum. Fight öncesi 60 FPS oluyor, 65 oluyor. Fight'a giriyorum 120'ye çıkıyor. 120'den bir anda 60'a düşürünce telefon kendini, yani tasarrufu alınca bir dalgalanma oluyor ekranda. Donma gibi bir şey. Ama donma değil yani. Donma gibi ama donmuyor. Dalgalanma dersem daha iyi anlarsınız. Öyle bir sıkıntı var. Alışmak lazım yani. Gözünüzün buna alışması gerekiyor. Çünkü bir 80 oluyor FPS, bir 90 oluyor, bir 120 oluyor, bir 65 oluyor, bir 70 oluyor.
Bu dünyanın yanması gerek.
Telefon ne kadarını kullanırsa o kadar FPS veriyor ekrana. Güzel yakaladın onu Pantheon. Bunu oynarım ben bunu.
Duygularından güç al.
Bu bir daha ölecek.
Oregeton!
Yat oğlum aşağıda yana. Burada Scely Yasuo'su var moruk.
Öfkem büyüyor.
Ejderi aldılar.
Karanlık ben karanlık.
Ejderi aldılar. Alameti almamız gerekiyor. Pantheon. Alo. Kankacım adam ejderi aldı. Alalım alameti daha. Gel. Bir saat oldu. La bırak git alameti al.
Şafağı
Yukarıyı darlıyor çocuk. İlk kuleyi alacak. İlk kuleyi ejderi onlar aldıysa ilk kuleyi bizim almamız gerekiyor.
Öfkem büyüyor.
Oğlum aşağıya Gwen'e gidiyor. Gözünü seveyim. Bırak Gwen'i Fiora tutsun.
Sadece mücadele edebilir.
Sen gel alameti al. Ben alameti salmayacağım.
Kılıcım karanlığı getiriyor.
Oğlum yukarıdan ilk kuleyi de aldılar galiba. Alamadılar.
Öfkem büyüyor.
Diana geldi. Diana'ya döneceğim kanka direkt.
Ben fırtınayım.
Tuttum ben Diana'yı. Ölür bu. Çok iyi. Aldın ejderi. Alameti çok iyi. Oğlum alameti çaldırdı. Güzel, bu da öldü. Double 6 kill oldum.
Öfkem büyüyor.
Alameti çaldırdı çocuk Gwen'i. Ah lan. Kanka.
Mecbur olduklarımdan pişmanlık duymam.
Neyse aklın son yolunu bitirdim. Hemen büyü direnci ayakkabımı da aldım. Karşımda Diana var. Gwen büyücü, Diana büyücü, Blitzcrank büyücü falan. Büyü direnci ayakkabımızı çektik. Solerimiz ve aklın yolu bitti. Bu arada Yasuo buff'lı arkadaşlar. Şu anda biliyorsunuz Soler'i buff'lı. Rün buff'lı.
Bu dünyanın yanması gerek.
Yasuo'nun kendisi de buff'lı. O yüzden rahat oynayabiliyoruz Hero'yu. Yani oldukça güçlü.
Evren kaos istiyor.
Güzel. Şunu dürtelim böyle. W'sünü de çok iyi. Yat oğlum. Ölmedi. Güzel. Bu o korku ona 2 sene daha yeter. O 2 sene daha kule altından çıkmaz bu korkuyla.
Benim kılıcım, benim kararım.
Güzel. Ne yapıyor?
Yat oğlum. Bu Diana otofil mi gelmiş ya? Çok kolay ölüyor ya da Hero'nun hakimiyeti yok ya da beni çok hafife alıyor.
Öfkem büyüyor. Ben ışığı avlıyorum.
Ki beni hafife almak kanka ne bileyim. Takımda 8 kill var, 7'si benim.
Karanlık ben. Ben karanlık.
Ben bu oyunu kazanamayacağım. Büyük ihtimalle, çünkü ne zaman bu kadar önde başlasam oyuna, oyunu kaybediyorum. Maç geçmişimi videonun sonunda size göstereyim. Maç geçmişimi bu hesapta. Maç geçmişimi gören kendini tokatlıyor.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
Harbi bak, kendini tokat atmaya başlıyorsun. Ben bu oyunu iyi oynuyorum falan diye böyle. Maç bitsin size bir geçmişimi de göstereyim. Oradan anlarsınız.
Duygularından güç al.
Bunu yine keseceğim. Bu şamar oğlanı flash attı. Flash'ını hiç bekletmiyor. Gelir gelmez atıyor. Reis flash bekletmeyi de sevmezdi.
Evren kaos.
Geliyorum Gwen'e. Oo. Geldim oraya. Gel bana doğru gel. Pantheon kule altına gidiyorsun moruk. Tamam al eriği gel Pantheon buraya. Ye eriği gel kanka. Oynayacağım ben buraya.
Şafağı yüzüyor.
Oo. Oo. Dörtler mi? Dörtler de iyi sattık da bu Pantheon ne yaptığını kendi de bilmiyor moruk. Neyse sıkıntı yok. Ben sattım ama al onu da Fiora'lan. Helal lan sana. Çok iyi. Tamam ölebilirsin. Oo. Pazar yolu burada diyor Fiora. Çok iyi. Hemen ebediyi de bitirelim. Bu Pantheon oynamayı bilmiyor anladığım kadarıyla.
Savrulan közler gibiyim.
Yani oradaki hareket için demiyorum. O harekette benim satışım var da. Pantheon direkt oynamayı bilmiyor kökten. 0-3 olmuş. Biraz Fiora'mız biliyor. Bot lane de bizim hiç bilmiyor. Tek başıma taşıyacağım ben bu oyunu.
Kılıç kendine hükmeder.
Gel. La, ha. Ha. Kemere basamıyorum. Ekrana o kadar elim alışık değil ki.
Bu dünyanın yanması gerek.
Kemer atamadım. Kemere basıp yakalayacaktım onu da. Çok kötü oynuyorum ya. Ekrana hala alışamadım arkadaşlar.
Duygularından güç al.
Ekrana alışmak gerekiyor. 120 FPS. Ekran çok hızlı. Yani şu an siz 60 FPS görüyorsunuz.
Evren kaos.
Bunun iki katı hızında bir ekran var benim karşımda. Dokunduğun an yağ gibi uçuyor. Skill atarken de uçuyor. Ekranı kaydırırken de uçuyor. Acayip hızlı. Ya alışmak çok zor. Bir 5 gün falan herhalde aralıksız oynasam anca alışır benim gözüm buna. 60 Hz'den gözümüzü 120 almak gerçekten zor.
Duygularından güç al. Evren kaos istiyor.
Ya yakalayacağım onu gelişine.
Karanlık ben. Foregeton!
Güzel. Yat oğlum aşağı. Diğeri gelsin.
Evren kaos istiyor.
O da kaçtı. Tamam, mavi alalım. Kanka mavisini vermeyin ona. Gwen mavi aldı mı sıkıntı yaratıyor ya.
Duygularından güç al. Evren kaos istiyor.
Pantheon'un oyunla alakası
Evren...
Trabzonspor'un geçen sene şampiyon olması kadar saçma ya.
Moruk. Alamet çıkacak tekrar.
Savrulan közler gibiyim.
Çok konuştum, yoruldum ya. Şurayı pushlayalım.
Ben ışığı avlıyorum.
Nasıl kayıyor var ya Yasuo. Useless Jungle geldi bir tane. Ben o adamın yürümesinden anladım kötü olduğunu da.
Evren kaos istiyor.
Çok çaktırmıyorum, siz bana bakmayın.
Duygularından güç al.
İnşallah buna smite atarsın moruk.
Evren kaos istiyor.
Bak keseceğim ormancılarını. Rahat rahat al alametini kanka. Öldü bu, tamam. Bu alameti de alalım artık, gözünü seveyim. Tamam, al hemen Dragon'a dönelim hemen.
Duygularından güç al.
Gel Dragon'a gel. Gel, adamı yönlendirmesek geleceği de yok beyefendinin. Ebedi'yi de bitirdik bu arada, güzel. Dragon'u da hemen almamız gerekiyor.
Mecbur olduklarımdan pişmanlık duymam.
Jungle'lar ölü. Yani bu fırsat bir daha gelmez kanka. Al hemen ejderi de.
Fırtınayım.
Totem geldi ama buraya oynayamazlar büyük ihtimal. Güzel.
Öfkem
Güzel. Smite'ı attı. Nice kanka. Güzel. Smite atabiliyor en azından.
savaşmak benim kaderim.
10 kill'im var. 10 dakikada 10 kill, yani dakikada bir kill'e tekabül eder.
Evren kaos istiyor.
Gel buraya. Aha, flash attı yine.
Duygularından
V ulti atacak bana. Attı.
evren
Kes bunu. Ya kaç tane flash attılar buraya ya? Geliyorum ona. Onu yakalayalım. Onu birini ölsün burada biri. Gel.
evren kaos istiyor.
Yat lan aşağı. Kaç tane flash atacaksınız daha bana ya? Pantheon yine öldü. Nice kanka Pantheon. Onu yakalayalım hocam.
Kılıcım kadar ölüm. Bu dünyanın yanması gerek.
Gel bakalım lan buraya Tris. Sen beni kesmeyi Pantheon mu sandın lan diyeceğim. Köşeye kaçtı, köşeye. Nerede? Burada yok. Çimende galiba. Önümüzdeki çimende base atıyor olabilir. Orada da yok.
Kaos istiyor.
Aha burada. Tut lan onu. Bu kim?
Duygularından güç al. Ben fırtınayım.
Güzel. Oraya double atacağını hissettim onun görüş vermek için.
Öfkem büyüyor.
Çok iyi. Bu çıkart bunu aradan. Yat oğlum. Artık flash atamıyorsunuz tabi. Güzel. 12 kill var. 12 dakikada 12 kill.
Kaosu seçmekte utanılacak bir şey yok.
Böyle bir Yasuo Allah herkese nasip etsin ki herkes oyun kazansın. Bana gelen Yasuo'lar 0.95 oynamaktan sıkılmıyorlar. Hemen bir melek dalalım. Çok güçlüyüz. Artık damage item almama gerek olduğunu düşünmüyorum.
Savrulan közler gibiyim.
Koruyucu melek alıp Toto'yu sağlam alacağız bu saatten sonra. Zaten herkese tek atar duruma geldik 12 killimizle beraber. Ben bir kere ölsem oyunu kaybedeceğiz gibi. Bu kadar güçlü olup ne yapıyor bu? Flash'ı yok bunun. Tamam. Nasıl flash attı lan? Ha flash'ı atmadı o değil mi? Herkesin flash'ını ben alıyorum. Aralıksız. Tüm flash'lar bende patlıyor ya.
Duygularından güç al.
Şunu da alalım, güzel. Bakın şu an telefon 60 FPS arkadaşlar, görüyor musunuz?
Mecbur olduklarımdan pişmanlık duymam.
Apple gerektiği kadarını kullanıyor. Yani fight'a girsek 120'ye çıkacak o FPS.
Evren kaos istiyor.
Ama bu dediğim gibi hani 120'den 60'a düşüyor, 80'e çıkıyor, 90'a çıkıyor falan, alışmak gerekiyor bu duruma. Ne yapıyor bu?
Büyüyor.
Güzel.
Savrulan közler Duygularından güç al.
Çok iyi. Yatın lan aşağı. Melek bitti. Baron alabilir miyiz? Burayı pushlayalım kanka.
Benim kılıcım, benim kararım.
Baron'a gireceğim de iki kişi base atıyor. Bunlarla çok zor ya. Baron falan hiç gözüm kesmedi. Burayı darlayalım abi. Açalım bu kuleyi en azından da.
Evren kaos istiyor.
Tamam, bu kuleyi açarız.
Kılıcım karanlığı getiriyor.
Çok iyi, güzel. 15 15 2 oynuyoruz lan.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
0-4 Pantheon, 1-3 Jhin. Jhin oyunda yok. Pantheon da yok. Bunları kafamızda hesaplamamız gerekiyor. Fiora var. Bir de support var.
Öfkem büyüyor.
Onlar da çok yok da. Yani en azından minyon kesiyorlar.
Duygularından güç al.
Bu elo'da bu tür insanlar çok garip ya.
Ben ışığı avlıyorum.
Ona da değineceğim. Hani maç geçmişi dedim ya size 2-3 dakika önce. Maç geçmişimi açacağım size maç sonunda, tamam mı?
Öfkem büyüyor.
O kadar kötü oyuncular çok bilmeyenler, hani elo zümrüt olsa plat olsa dersin ki plat zümrüt ya yeni başlamışlar ama Diamond 2 Diamond 1 Master olmaya aday oyuncular bu kadar kötü olmamalı diye düşünüyorum.
Kaos. Savaşmak benim kaderim.
Fiora ölecek orada, güzel. Orayı satsaydı daha iyi olurdu ya.
Her kılıç kendine hükmeder.
Güzel.
Evren karanlık ben karanlık.
Çok iyi. Bu da düşsün, o kaçar mı? Ah ya. Sinirlenmeye, gerilmeye başlıyorum kanka. Trabzonlu damarım tutuyor.
Kadar ölümcül. Evren kaos istiyor.
Laz damarım yavaştan bana bu oyunu kaybedeceksin Emirhan diyor ama
Mecbur olduklarımdan pişmanlık duymam.
2-11 Diana var lan karşıda. O Diana o kadar kötü ki.
Evren kaos istiyor.
Free mid diye yemin ediyorum.
Bu dünyanın yanması gerek. Hiddeti serbest bırak.
Burayı da alalım hemen. Güzel. Jhin rahmetli oldu ya. Bak orada iki kişi öldü. Lux da ölü.
Duygularından güç al.
Sattınız şu an. Baron'a girdiler.
Öfkem büyüyor.
O Baron'a hiçbir şey yapamam.
Evren kaos istiyor. Öfkem
Zaten çok uzağım. Ben gidene kadar alacaklar. Buradan pushlayabildiğim kadar pushlayayım. Bizimkiler darlasın orayı.
öfkem büyüyor.
Ben Baron'a çok uzağım kanka, aldılar.
Savrulan közler gibi.
Uf, bu oyun lose gibi ya. Bu Baron'a gelip bitirmeseler bari. Güzel, V düştü. Bir tane daha öldürseniz çok hoş olurdu lan aslında. Geliyorum.
Ben bir şeyler deneyeyim. Tristana çok kasılmış bu arada. Alev ejderi var. 24'e 21 oyun.
Savaşmak benim kaderim.
16 kill bende var da. <clears throat> Takım o kadar sıkıntı ki. Şuraya pushlayalım.
Duygularından güç al.
4 tane baron buff'ları var şimdi kanka, tamam mı? Alev ejderi var. Bu fight'ta baron buff'larını aldık aldık. Alamadık.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
Kaybedeceğiz gibi ama gel buna. Tamam. Tuttum Diana'yı kanka. Yat aşağı Diana. Devam. Oo, Tristana çok vuruyor. İkisini aldım. İki kişi kaldı lan. Oğlum herkes öldü ki bizim.
Benim kılıcım, benim kararım.
Moruk. Kim kesti siz ya? V geliyor adamların da.
Duygularından güç al.
Bunu direkt alır mıyız?
Evren kaos istiyor.
Benim hasarım çok aslında. Lux vur vur alırız bunu. Tristana base'e gitti, tamam.
Duygularından güç al.
Güzel.
Evren kaos istiyor.
Güzel. Alevi de aldık. Biz bu oyunu kazanırız. 18 killim var. Çok iyi. Biz bu oyunu kazandık ya.
Duygularından güç al.
Bitti oyun. Rakip FF versin. Dragonları, baron buff'ları bitince oyun bitmiş olacak zaten.
Kaosu seçmekte utanılacak bir şey yok.
Şu an son damlalarını direniyorlar. FF verebilirler de vermeyebilirler de. Şimdi tekrar Sterak aldım.
Karanlık ben, ben karanlık.
Ölüm meleği sattım. Meleği satma sebebim melek bitti. Yani öldüm ya. Artık 2 dakika süre beklemeye gerek yok ona. Satıp Sterak aldım. Melek bir işe yaramayacak. Yani pasif olmadığı sürece. Sterak'ın pasife beni kurtarır şimdi melek yerine. 2 dakika sonra tekrar Sterak'a satıp meleğe döneceğim.
Evren kaos istiyor.
Ölme orada. Ya babacım. Bir dakika yiyorsun ölünce ya. Eksiyiz bir kişi.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
Yakalanmayın, yakalanmayın. Şöyle dürtmeye çalışıyorum ben. Benim hasarım çok. Ama yakalanırsam yapacak bir şey yok. Canım sağ olsun da. Güzel. Kaçırdı hook'unu.
Evren kaos istiyor.
Q stackleyemiyorum. Tamam, Pantheon girdi. Gelin buraya.
Gece şafağı yaratıyor.
Bana attılar ultileri. Tristana bende. Hepsi bende. Hepsi bende.
Öfke.
Abi üstüme flashlar yağıyor. Bitti bu oyun ya. Hiçbir şey yapamıyor kanka takım. Hiçbir şeye baksana, bak bak bak. Ölecek o bak. Öldün mü? Ölmedi lan, güzel. Salması lazım bizim Fiora'nın kuleyi. 40 saniye var. 40 saniye direnin. Tamam, inhibitöre kadar girebilirler. Gerçi iki kişiyiz. Girerler. Sal. Ölmesin bu. Ölme. Sal kanka orayı, ölme. Ya. Ya. Of.
Oyunda chat kullandırıyorlar bana ya. Orayı da alacak şimdi. Bak kuleyi kendi tanklıyor minyon gitmesin diye. Fiora orada ölmese, o kuleyi bıraksa burayı da tutarız. Tutarlar iki kişi.
Benim kılıcım, benim kararım.
Meleği alalım tekrar. Ne kadar süresi var? Tamam az var. Bu döner. Ölmezsek o süre içerisinde döner. İnhibitörleri açtılar karşılıklı olarak. 28'e 28 oyun ama 18 kill bende var.
Savaşmak benim kaderim.
Bu oyun bana kafayı yedirtecek abi ya.
Evren kaos istiyor. Öfkem büyüyor. Duygularından güç al.
Kadim çıkıyor. Burada ne yaparız? Dikkatli savaşmamız lazım. 5'e 5 de biri yakalanırsa bizden kesin biri yakalanır. İnşallah yakalanmazsınız.
Her kılıç kendine hükmeder.
Pantheon yakalandı evet. Der demez aşağıda öldü.
Öfkem büyüyor.
Jungle'ımız gitti. Ben buradan yağdırıyorum. Base atma zorunluluğunda bırakacağım adamları. Barona girmesinler.
Değişim sadece mücadeleyle gelir.
O Blitz base atmış. Hepsi base attı onların. Çık çık oradan. Pantheon'umuz yok. Jungle'ımız yok. Smite'ımız yok.
Evren kaos istiyor.
Yukarıdan minyon dalgası geliyor. Orayı tutmak gerekiyor. Gidiyorum ben. Bu oyun ne hale geldi ya. Mahvettiler abi oyunu.
Savaşmak benim kaderim.
Tamam buraya pushladım.
Öfkem büyüyor.
Dikkat. Abi direkt giriyorlar mı kadime? O jungle'ımız yok diye direkt giriyorlar.
Evren istiyor.
Buraya ya oynayacağız ya oynayacağız. Başka hiçbir şey yapamayız. Gel gel girin. Lux ulti multi. Hadi oğlum girin lan. Ben mi gireyim? Öldük ya. Bitti oyun arkadaşlar, evet. Vurabildiğime vurayım.
Işığı avlıyorum.
Yani rastgele her şeye basıyorum şu an ama. Oo. 4'te 4 aldı Tristan'ı. Verin FF gidelim. Evet, bu oyun bana kafayı yedirtecek ya. Ben 2 gündür Yasuo videosu çekmek istiyorum. Çekemiyorum. Benim telefonum 120 FPS olması takımımdakilerin mal olduğu anlamına gelmiyor. Olmadığı anlamına gelmiyor. Kafayı yiyeceğim ya. %94 verdi. Kanka Allah aşkına 19'a 4 Yasuo oynayıp oyun kaybediyorsun sen ya. 42k vurmuşum. Pantheon'a bak, Jhin'e bak, AFK 4 4. 4'ü de AFK bunların, 4'ü de. Hepsini reportlayacağım. Ver kanka, her şeyden ver. Her şeyden bir dolar. Hepsi var bunlarda. Rakip takıma destek, AFK hepsi var kanka, ver. Size şöyle de son maçlarımı göstereyim. Şuraya bir bakın. Allah aşkına görüyor musun? Daha bu konunun üstüne yorum yapmak istemiyorum. Yani var ya. Neyse. Neyse evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şuraya bak. 3'e 9, 3'e 9, 1'e 10. Mahvolmuş almış <laughs> adam. Ya. <laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. 1.8 Graves sana da selam olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.